Hayırlısı olsun diyelim artık. Ee, bundan sonra Büyükşehir'de olsun, Yenipazar'da olsun. Yani Yenipazar bir katkı sağlar inşallah. Aydın'ımız da aynı. Bugün e, sosyal medyadan gördük. Kentsel dönüşüm için e, Ankara'ya gitmişler. Aydın'ımızda gerçekten bunun bir ihtiyacı vardı kentsel dönüşümle ilgili. Aydın'ımızda hayırlı olmasını temenni ederiz. Özlem Hanım da bundan sonra artık e, Aydın'da daha büyük hizmetlere, daha büyük yatırımlara kazanabileceğinden eminiz.
Peki iki başkan da AK Parti'den aday çıkarsa oyunuzu verir misiniz?
Ya ben <laughs> iki başkan da AK Parti'den aday çıkarsa oyumuzu verir miyim? O günkü şartlarımızı bakmamız lazım. Artık e, ben de bu arada Milliyetçi Hareket Partisi Yenipazar İlçe Başkanıyım. Yani bu soruları çok da net tam yerine sormaya başladınız. <laughs> Hayırlısı olsun diyelim artık ikisi de. Ya gerçekten ama Yenipazar'a da Aydın'da iyi hizmet gelir. İyi hizmet gelir. Oyumuzu niye vermeyelim? Çalışan bir belediye olduktan sonra artık parti gözetmememiz lazım. Birlik, beraberlik her şeyin önünde olması lazım. Ya kazanan Aydın olursa bütün Aydın hemşeriler verir, hemşeriler verir zaten oyunu. Burada parti gözetmemeksizin hizmete bakmamız lazım.